Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. on üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar.
You tell me, what made you flee?
Metro'nun ikinci oyunundayız.
Mobilization, of course.
A boy your age has no business with a rifle.
Kardeş bu arabaya binip gidemiyor muyuz?
They always overlook me. But then I was summoned to duty.
Haydi kardeş görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Mom said with my luck, I'd bite the dust the second I hit the front line.
Biz ne olacağız falan diyorlardı. Bilmiyorum.
Got me to this line. Which seems like a mistake now.
Bir dakika lan. Bu? Ee, daha, daha iyi. Eğer birebir çatışmaya girecek olursak bu silah artık bizim için daha iyi oldu. Pompalıyı yakın çatışma değil de. Ne oluyor lan?
What the hell was that? More of those maggots? Uh, we'll kill them later.
Şurada birileri var.
Shut your trap, bitch! Enough of your whining. Nobody's coming. Well, brother, you do it first since you want.
Bazen ışığı açman lazım, bazen kapaman.
Okay. Давай, mama. Come on. Better man. Oh, please, don't, no! What? You think you're too good for us?
Ana aynı silahtan varmış lan. İyi misin ablacığım? Ölmüş. Geç kaldık. He, bir daha adam daha varmış. Gel gel. Gel senin bir ağzını burnunu kırayım gel.
Where the hell are you? Hey, you! Loser! Come out here! I know this shit didn't come here on its own. I told you to come out! Don't make it worse for yourself!
Oo silaha bak. Nasıl acaba bu silah? Benim silahım güzel kardeş. Geçen oyun o hatayı yaptım. Silahımı değiştirdim. Pişman oldum. Bir daha değiştirmem. Kadına kötü şeyler yapacaklardı. Kadını kurtar kurtaramadık. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop hemşerim ne yapıyorsunuz? Sıkmasanız da kardeş. Lan. Güzel galiba. Dur bakayım.
Bu uzun nam şey, uzun mercekli silah iyi oluyor be.
A man just bolted! Shit, he's down!
Ya öyle indirirler adamı kardeş. Ha gördüm.
We got to make that bitch pay!
Ölmedi ya la. Vay baban.
Son of a bitch!
Gelmiyorlar daha, çıkmıyorlar da oradan. Görüyor musun? Ay be, iyi pusmuşsunuz ha. Çıkar kafayı. Görüyorum seni. Çıkar kafayı. Kafaya bir de lamba takmış hıyar. Pıt diye indirirler öyle adamı.
Look, untie me, please. I can't take it anymore.
Nerede öldürdüm?
Thanks, man. Untie me now. Come on.
Hadi git.
Thanks.
Çözdüm seni hadi.
Thanks, man. I thought... I thought I was done for.
Haydi git la.
They took everyone still alive. The kids, the women. I'll move the rail car so that you can drive through.
Gideyim de.
You follow them.
Alınacak hiçbir şey yok mu kardeş la burada?
Be careful in the technical tunnel.
Ya oğlum.
I heard the attendants talk about the trap there.
He, tuvalet gibi bir yermiş burası. Güzel. İlerlet kardeş sen onları. Ha, aynen öyle öyle git. Tamam hadi. Yolun açık olsun. Hadi git bakayım. Bunlar kaçakçı gibi bir şey. Yani şey gibi bir şey. Silahları iyiymiş bunların ama ha. He, sen benim için yolu mu açtın? Sağ ol canım benim.
Ben kötü aracımla geliyorum. İyi temizledik. Ya bu çift şey, e, zoomlu dürbün alınca uzaktan iyi indiriyorsun ama birinci oyunda daha güzeldi. Pat pat kafadan yediriyordun. Bunda kafadan yedirmek zor tabi. O mesafeye gelince onlar da sana sıkıyor.
Thank you again. I'll just rest here for now.
Tamam dinlen sen ya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ne olmuş da burada? Kardeş biraz ilerliyoruz. Bir şey var. Biraz ne biçim tünelmiş burası ya. Ne olmuş bunlara da? Uh-oh, radyasyon. Uh-oh. Adamlarda da maske yoktu ki al, satın alayım. Her şey var, maske yok.
What about the guy? Nothing so far. It's taking a little too long. It's a piece of cake.
Operasyon zamanı.
Alarm! Enemies here! Alarm! Attention! We got company! Freaking shit! Where from? Why would I know? Just take care!
Haydutlar. Nazi toplama kampta Pavel'ın bana söylediklerini hatırlıyorum. Herkesi kurtaramazsın. Daha mantıklı olanı seçmek zorundasın. Muhtemelen haklıydı ama bir düşünce beni başından beri yiyip bitiriyor. Bizler insanlığı kurtaran lanet kahramanlarız. Nazi kısmen mutasyona uğramış herkesi öldürüyor. Naziler öldürüyormuş mutasyona uğramış herkesi. Komünistler herkesi bir sürü misali tek devlet altında toplamayı istekler. Bunun yanında barış kavramını metroya getirmek istiyorlar. Ben insanları kurtarmak için yeni duyarlı türleri yok etmek zorunda olan kurtuluşumuzdan bahsederken tek söylediğimiz öldürmek, öldürmek, öldürmek. Ve bu insanın ezelden beri yaptığı şey.
No!
Aha.
Hiding somewhere!
Çok iyi. Harika.
All right, man, let's move out. Nice and slow.
Bir dakika lan, bunu öldürmeyeceğiz. Şunu öldüreceğiz.
You? Not this side. Move on. Men, stay cool. Aha! Shit! He's down! He was a good guy! For that! You're gonna pay, you fuck!
Bunu ödeyeceksin diyor bana. Ödet kardeş, gel ödet.
I'm going to get you for this!
Attention!
Shit!
Enemy!
You!
Beni gördüler. Ama gelmiyorlar. Niye?
Just you wait.
Dur ben seni bir indireyim şuradan da gör. La çıkamıyoruz buradan. Öl lan. Evet. Hepsi ölmüş kardeş la. Ha, bir daha var. Yürüyor. O da gitti. Kayıp verdik diyor. Vereceksiniz tabi lan.
You bastard! Got the man!
Bir daha indi. Kafadan bak.
You're gonna pay, you pig!
Hop sen de indin üç. Aynı yerde üç ceset. Next. Next baby. Tık tık tık. Alacaksın kardeş. O ne lan? Ya dursana bir. Ne oluyor lan? Ha, başkaları da var. Bayağı kalabalıklar onlar. Dur hepsini temizleyelim o zaman. Burada alınacak bir şey var mı? Galiba yok. Geliyorum. Oha. Ne kadar yüksek hasar olmuş lan bu. Kurşun alamıyorum. E şunu çalıştıralım. Ha, yolu açtık galiba. Evet, yol açıldı. Artık gidebiliriz. Tertemiz ettik ya. Pırıl pırıl ettik değil mi kardeş? İyi uykular. İyi uykular efendim.
Acaba geriye gidip şehre geri dönüp o şehirdeki adamlardan malzeme alabilir miyiz? Yani onu düşündüm. İşte gidiyorum buralardan. La la lay lay lay. Bas gaz aslanım, hızlan. Burada kasalar, sandıklar falan var.
How is going? Going where? What the fuck is up with you? Took our duty. The boss said if we let just one snitch slip by, he's gonna have our ass. No shit. Let's go then.
Haberim yok arkadaşının öldüğünden. Vay, ikisini birden indirdim. İki kurşun, iki şey, kill. Burada iki kurşun varmış, onları aldım. Ne oluyor lan? Ha. Yer indirdim nerede? Ha, o biraz geriden geliyormuş. O yüzden öldü. Tamam. Bunun kurşunu fullmüş. Buraya girdiğimiz anda bizi patates edecekler. Onun için girmemeliyiz buraya. Baksana. Burayı delik deşik etmişler. Orada biri var. Bakalım. A- arabayla gelmeden şurayı bir temizleyelim. Ama önce bir ara vermem lazım. Biraz nefeslenmem lazım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Bay bay. Konuşamadım yine. Bay bay.